Selamünaleyküm arkadaşlar. Xev yoyo. Gördüğünüz gibi Egaraj'ın araçları da var burada. Egaraj bildiğiniz gibi elektrikli araçların hem satışını yapıyor hem servisini yapıyor. Gerçekten e, sağlam da bir firma. Yani her türlü elektrikli aracın arızasında insanların başvurduğu noktalardan bir tanesi. Onlar da burada bir stand açmışlar. Xev yoyo yüz elli kilometreye kadar menzili olan bir araç ama şöyle söyleyelim. Bu araçları tanıtırken yüz elli kilometre menzili var diyorlar ama insanları yanıltıyorlar biraz da. Onu da burada belirtelim arkadaşlar. Bu araçların normalde menzili yüz kilometreler civarı ama ekonomik kullanırsanız o zaman yüz elli kilometreyi görüyorsunuz. Yani bu aracı alıp da kullandığınız zaman normalde yüz elli kilometreleri göremiyorsunuz. Maksimumuzu yüz seksen kilometre diyor ama araç aslında seksen kilometrenin üstüne de çıkıyor. Onu da belirtelim. Aracın biraz boyutlarından bahsedelim. Uzunluğu iki metre elli üç santim, genişliği bir elli. Aracın boş ağırlığı dört yüz elli kilogram, azami ağırlığı da sekiz yüz otuz altı kilogram. Yani araca iki kişi binebiliyor arkadaşlar. yedi buçuk kilowatt gücünde motoru var. Aracın bataryalarına gelince de LiFePO dört batarya kullanılıyor. on nokta üç kilowatt, e, gücünde bataryaya sahip. yetmiş iki volt. Bu bataryaları üç saat gibi sürelerde de şarj edebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir aracımızı yakından görelim. Gayet güzel arkadaşlar bence. Şekil olarak. Yanında hemen de Silence de var. Silence yanında biraz ufak kalmış. Ama sonuçta ikisi de iki kişilik araç. Bu biraz daha, gerçi Silence'in altında bir şey yok ama bunun altında bir de ufaktan rampa var ama gene o arabaya göre, Silence'e göre Yoyo tabii ki daha iri ve bence görünüş olarak da daha güzel yani. Ama kalite olarak Silence'de, Silence de kesinlikle kalitesiz bir araç değil arkadaşlar. Belki de daha kaliteli. Onu da belirtelim. Şöyle kapısını açalım. İçine de bir bakalım, göz atalım. Kapısı gayet iri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sanki bir B M W'nin spor aracın kapısı gibi. Bu şekilde. Şu ön kısmı falan gerçekten gayet iyi arkadaşlar. İç hacminin bu kadar büyük olduğunu ben hiç dikkat etmemiştim ama normal bir otomobilden hemen hemen hiçbir farkı yok genişlik olarak. El frenini bu şekilde yapmışlar. Gayet güzel. Fren var, gaz var, otomatik araç. Normalde elektrikli araçların genelinde olduğu gibi. Camlarımız otomatik. Şurada bir U S B var. Kol dayaması bu şekilde. Altında da kocaman bir cep var. Burada bir telefon tutucusu var. Dikiz aynamız da ortadaki bu şekilde. Güneşliklerimiz. Tavanda iki tane panoramik cam var arkadaşlar. Araç gayet güzel.
İstediklerini söylüyorlar. Eğer bir problem yaşamazlarsa.
Kapıları kapatmak için böyle bir kayışlar yapmışlar. Koltuklarımız yatıyor şuradan. İleri geri gidiyor geliyor. Fonksiyonel bir koltuk. Klima mevcut araçta. Start stop tuşu var. Gayet güzel arkadaşlar. Hava menfezleri. Burada da böyle bir ekranımız var. Aracımız yüzde yüz şarjı var şu anda. Yani kullanıma hazır. Gerçekten güzel. Koltukları falan, işçiliği, koltuk işçiliği, kumaşları bence gayet güzel arkadaşlar.
Buralara da böyle bir fileler yapmışlar. Tabii ki ufak tefek şeyler aralardan geçip düşer ama gene iş görür.
Anladım. Kalem pil gibi değiştiriyorsun.
Yani evet, değiştirilebiliyor.
iki yüz litre civarında böyle bir bagajımız var. Panzilotu var. Çift amortisörlü bagaj kapağı var. Bu iç kaplamaları falan fena değil arkadaşlar. Şuralar cam zaten. Gördüğünüz gibi. Yalnız bagaj kısmı bayağı bir yüksek arkadaşlar. Yani lastikten hesaplıyorum. Şuraya kadar bayağı yüksek. Bunun altında da pilleri falan var. Hemen şu altta da zaten şöyle gösterelim. Motoru var arkadaşlar. Yani bu e, elektrikli araçlarda genelde motor bu şekilde. Bazılarında tabii ki e, farklı sistemler de var ama bu genelde e, on kilovata kadar olanlarda bu tarzda motor, motorlar mevcut. Gayet güzel arkadaşlar. üç boyutlu gördüğünüz gibi stopları var. Bu araçların kaportasını bildiğim kadarıyla üç D yazıcılarda üretiyorlar. Yani sonradan bunları kişiselleştirebilirsiniz. Öyle bir avantajı da var. Lastiklere de bir bakalım. yüz elli beş, altmış beş, on dört. on dört inç jantlar var arkadaşlar. Hemen yanında da böyle bir Minimax. Evet arkadaşlar, Xev yoyo da böyleydi. Şu ön camı falan gayet iyi arkadaşlar. Bir aracın içine girelim. Görüş açısını falan bir bakalım arkadaşlar nasıl. Şöyle önden baktığımız zaman görüyorsunuz. Görüş açısı gerçekten çok güzel. Sağa solu böyle çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Şu kısım birazcık iri şey duruyor. Yani e, görüş açısını biraz daraltıyor ama camın ileride olması şöyle bayağı iyi arkadaşlar. Yani bu araca iki metrelik adam bile rahat oturabilir. Benim boyum bir yetmiş arkadaşlar. Kafamın üstünde de bayağı bir boşluk var. Yani e, bir karış olmasa da bir karışa yakın bir boşluk var. Gayet iyi yani e, uzun boylu bir arkadaş da bu araca çok rahat bir şekilde oturabilir. Aracın aynalarını da buradan ayarlıyoruz arkadaşlar. Şöyle sol ayna şoför tarafındaki, bu da sağ taraftaki ayna. Şöyle yukarı aşağı bastığımız zaman da şöyle tabii sola yapıp basıp yukarı aşağı bastığımız zaman bastığımız yöne doğru aynamız da hareket ediyor. Şuradan da kapımızı açıyoruz. Bu şekilde istersek şuraya da kolumuzu dayayabiliriz arkadaşlar. Kapattıktan sonra şöyle bir görelim. Evet. Bu şekilde kol dayama olarak da burayı kullanabiliyorsunuz. Gayet de güzel olmuş. Ta hemen tavan lambamız da yandı gördüğünüz gibi kapıyı açıp kapatınca. Daha doğrusu kapatıp açınca. Evet arkadaşlar, kısaca bir Xev yoyoyu inceledik. Hemen arkada da gördüğünüz gibi Dinçer Karadayı var. <laughs> O da
Abi sürüş videosu çekelim birazdan buna.
bu araca bir sürüş videosu çekelim diyor.